Aşağı inmeye çok korkuyorum. Çok karanlık aşağısı ya. Lan! Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir video ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle beraber korku oyunu oynuyoruz. İlk oyun videom ve ilk oyun videomu korku oyunu olarak seçtim. Niye ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal çok korkacağız. Çok korkunç bir oyun. İnanılmaz korkunç bir oyun duyduğuma göre. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hemen videoya geçelim. Oyunun sesinden bile ne kadar korkunç olduğu belli. Olay Ankara'nın bir köyünde meydana gelmiştir. Zaten köylerde hep böyle değişik şeyler oluyor ya. Köy dinine çok düşkün bir köy. Bunun en büyük sebebi köyde çok fazla paranormal vakaların görülmesi. Yeni evli çift aile baskısından dolayı köyden gitmek için yola çıkar fakat trafik kazasından dolayı gelin ölür. Damat tarafı gelinleri istemediği için çok üzülmezler fakat bilmedikleri bir sıkıntı vardır. Gelin ruhu pislenmiş bir şekilde eve musallat olur ve ev halkını olabildiğince rahatsız eder. Tövbe estağfurullah. Ev halkı şimdi şeytanı boşuna evde yaptığı büyüyü bozarak yok edilmesini ister.
من الجنة والناس.
Amin. Büyük ihtimal çok korkacağım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Uf, gerildim.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس،
Biz şu an imamız büyük ihtimal, bu dua okuyoruz.
الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر.
Evet, kalktık. Arkada müzik çalıyor. Evet, bir odadayız şu anda. Duvarda bir şeyler yazıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapıyı açarken bile besmele çekiyor adam ya. Ev çok korkunç. Ana, iki tane kızımız var galiba.
Arkadaşlar bu ne yapmış bu eve Allah aşkına, bu ne ya? Kan var her yerde. Ayna gözükmüyor zaten. Ellerim titriyor. Ne oluyor ya? Şu baksanıza her yerde. Bu ne, silah var burada. Alamıyor muyuz bunu? Burada bir şey yok. Buradan çıkalım. Bu dolaplar açılıyor mu? Açılmıyor. Buralar açılıyor mu? Burayı ışığı açamıyoruz. Köpek avlıyor. Bu ne? Aşağı inmeye çok korkuyorum. Çok karanlık aşağısı ya. Bu ne? Her yerden bir ses geliyor. Kapı açıl. Anahtar bul diyor orayı açmak için. Burayı göremiyoruz, sağ tarafı. Burada müzik çalıyor. Şu müziği kapatabilir miyiz ya? Anahtar bulmamız gerekiyor arkadaşlar sanırım şu anda. O kapıdan geri bilmek için. Buraya da anahtar bul diyor. Gidebileceğimiz neresi var? Burası da açılmıyor. O zaman tek gidiş burası. Oha! Ya çok karanlık ya. Ya hocam sen nasıl bir evde oturuyorsun Allah aşkına ya. Adamın nefes alışverişi hızlandı. Ya burada da bir şey yok. Anahtar nerede bu? Nereye koydun anahtarı Allah aşkına? Çıkar anahtarı da gidelim hadi ya. Burada ne var? Orada bir şey yok. Geri döneceğiz. Ne yapacağız? Dışarı mı çıkacağız? Çıkış anahtarını bul. Ha, bizim çıkış anahtarını bulmamız gerekiyor ama ondan önce anahtar arıyoruz. Anahtar arıyoruz evet ama anahtar yok. Yukarı bakalım. Belki bir yer kaçırmışızdır.
And exit door, escape the house. Burada şeyden ha, evden kurtul diyor. Anahtar bulup. Ama anahtar yok. Telefon açamıyor muyuz? Biri bizi kurtarsın buradan ya. Ha. Müziği kapattım. Müzik kapalı olsun ya. Kapat. Ya bu kapat müziği. Yok. Anahtar yok.
Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Yapma! Sandalyeler devrilmiş. Anahtar nerede? Altıma s**tim şu an. Oh. Ne oluyor ya? Aa, kapı açıldı. Ya bu bebek burada olmaz ya. Vallahi o bebek orada olmaz. Bir şey söyleyeyim mi? O bebek oradan kalkıp gelirse bak vallahi kapı kapandı. Ya hayır ya. Bismillah. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben şu kenardan bir gideyim. Kapı açılmıyor mu kapı? Oh, çok gerildim ya. Kapı açılmıyor mu kapı? Alo, kapı. Bismillah. Ya saçma sapan bir oyun. Benim diğer anahtarı bulmam lazım şu anda. Bak tabakları yere düşürmüş ya. Kim toplayacak burayı? Burada anahtar yok. Ya köpek bir sus ya. Bir sus ya. Zaten korkuyorum.
Saçma saçma sesler geliyor ya. Müzik yükseliyor. Müzik yükseliyor. Ne oluyor? Yok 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 yok. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde olmaz. Bir dakika gel konuşalım 2 dakika. Ya bütün ışıklar gitti ya. Göremiyorum ki. Ya şu ses gelmesin artık ya. Of. Ne oluyor? Ne oluyor? Işık açtık. Evdeki tüm ışıklar gitti arkadaşlar. Adam tavana sofra kurmuş ya. Şu an çok kötüyüm. Yapacağınız oyuna ya. Of kalbim. Çok kötüyüm şu an. Allah seni kahretsin. Musallat ola ola bizi mi buldun ya? Kalpten gidiyordum. Ya hadi anahtarı ver de ben çıkayım artık ya bak. Vallahi kurban olayım ya. Lütfen ya. Ya yolun sonu gözükmüyor bak bak. Bu çok tehlikeli bir ama bak gerçekten bu çok tehlikeli gözüktü, tamam. Telefonu açamıyoruz. Saat çın çın çın. Çok bebek gitti. Yani ne oluyor bu evde anlamıyorum. Tamam yukarı çıkacağız mecbur. Ya lütfen çok korkuyorum. Lütfen çok korkuyorum. Duvara bakın. Ne yapmış duvara? Manyak. Ben bu odaya girmeye de çok korkuyorum. Ya bence biz bu odada dua okuyup ölümümüzü bekleyelim ya. Başka yapacağımız bir şey yok gibi duruyor. Son burası kaldı. Yapma ya. Yapma bunu vallahi yapma. Çok korkuyorum. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Sandalye gelmiş buraya. Var mıydı sandalye bilmiyorum, görmedim. Abicim burnunda et mi var? Birazcık sakin olsana. Düzgün nefes al ya. Bak beni de korkutuyorsun.
Lan! Ya şu silahı alamıyor muyum? Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Aa, anahtarlar aldım. Evet, anahtar aldım. Sesi geldi. Oh be. Bebek nerede? Bebek gitti. Tabii ki gitti. Burada bizim fotoğrafımız vardı. Kızımızın fotoğrafı vardı. O da gitmiş. Çok kork... O ne lan? Of. Of yani. Neyse, anahtar aldık. Ya bebek buraya gelmiş. Buranın mı anahtarı? Evet, buranın. Yapma. Yapma. Ne oldu yani şimdi burada ne var? Soba yanıyor, çay var. Dedemiz büyük ihtimalle.
بسم الله.
Bismillah. Hakikaten bismillah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم،
Hakikaten bismillah. Kapı kapandı, kapı kapanmıyor mu kapı? Amin, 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 amin. Amin. Ben oraya gidemem. Ben oraya gidemem.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya hocam beni bir bırak ya. Gerçekten ya. Gerçekten beni bir bırak ya. Çok gerildim. Diğer kapıyı nasıl açacağız peki acaba biz? Bu kapının da anahtarını bul diyor. Şu sese alışmaya başladım ama bak. Biraz daha alışmaya başladım. Hocam ne olur düzgün nefes al. Ne olur burnundan nefes al ya. Biz yukarı çıkalım, yukarı. Şu bebeği de şuradan alın ya. Ne olur. Ama ne olur benim karşıma çıkma bak. Yeter. Hocam iki doğa kuşunu gönder ya. İmam adamsın ya. Ananı telefonuna şimdi. Telefon çalıyor. Telefona gidelim. Yani bizi kurtarmaya geldiler galiba. Tamam, telefon çaldı. Nereye koydun anahtarı ya? İnsan bir sifona basar, bu ne ya? Allah aşkına.
Sinner mı? Sensin Sinner. Yazı yazmış bir de utanmaz.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل.
Hocam ne oluyor? Hocam ne oluyor hocam? Hocam no. Bu da ekrana geldi bu. Televizyon kapat. Kapat televizyonu. Çok korkuyorum şu an. Yemin ederim çok korkuyorum. Köpek bağıracağına bir yakala şunu. Neredeyse. Ha, anahtar geldi. Aldım. Aldım anahtarları. Evet, bu kapıya gidiyoruz. Hazır mıyız? Açtım. Hayır ya. Ya hayır ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum yani. Burası neresi? Depo burası. Depodayız şu an arkadaşlar. Yola bakın. Ya bu yoldan nasıl gideceğim şimdi ben? Bu kadar fazla korkutmaz bence bu oyun ya. Değil mi? Mezar var. Şurada bir televizyon gibi bir şey var. Çok gerildim. Ya sen nasıl bir yerde oturuyorsun amca ya?
Kapı kapalı. Kapı kapalı. Burada bir şey yoktu zaten. Devam edelim o zaman.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله.
Bismillah. Hakikaten bismillah.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Ya sen nasıl bir türsün ya? Bu ne? Yerde kan ayak şeyleri var, elleri var ya. Konuşamıyorum da. Bunun da altında saklanıyormuş. Oha! Kan olmuş her yer yine. Ya ne kadar rüzgarlı bir güne denk. Saygılar. Hocam. Geleyim mi? Gel bir konuşalım seninle. Gel bir seninle konuşalım. Gel bir seninle konuşalım. Ya bebeğini al şuradan artık bebeğini. Al artık şuradan bebeğini. Bak sesler geliyor her yerden. Gelebilir miyim yukarı? Mezarlığı bırakarak 5 tane. Ne dedi? Ha, find five dolls and drop them into the... Tamam, 5 tane bebek bulup mezarlığa bırak diyor. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Galiba bu yukarıdaki kapı açıldı. Heh, açıldı galiba. Evet, açıldı. Tamam, 5 tane bebek bulacağız sanırım. Bebek burada. Buldum seni. Gel buraya. Aldım. Bir tane aldım. Aa, bir tane daha burada. 2 tane oldu. Aa, 3. <clears throat> 2 tane kaldı. 3 tane bulduk. Buraya bakalım. Evet. Burada 4. Bir de odadadır büyük ihtimal. Aynen. 5. Buldum 5 tane. Mezarlığa gidiyorum en aşağı. Ya lütfen çıkma karşıma bir yerde ya. Tamam, en azından ışığımız var. Karanlık değil. Ya bak bu yine açılmış. Kapat şunu ya. Bunu kapatamıyoruz.
Evet, 5 tane kibrit bul ve bebekleri yak. Tamam. Kibrit bulayım. Nereden bulacağım kibrit ben? Kibrit. Aa, buldum. Evet, aldım kibrit. Gidiyorum en aşağı yakmaya onları. Niye bebekleri yakıyoruz ki biz, oyuncak bebekleri? Ne oldu yani? Gidip yakalım. Bebekleri yak. Yaktım bebekleri. Evet. Ne oluyor yani bebekleri yakınca? Ha. Evet, ne oldu şimdi? Yaktım yani. Ne oluyor? Kapı açıldı. Evet, kapı açıldı. Gidiyorum. Kapı açılma sesi geldi. Bu ne, bir şey yazıyor yine orada. Büyüyü bozdun, anahtarı bul ve git. Büyüyü bozmuşum arkadaşlar. Büyüyü bozduğuma göre karşıma çıkmayacak demektir değil mi bu? Bismillah.
Bismillah. Bismillah.
Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Anahtarı bul ve git diyor. Kapı çalıyor. Açmayacağım. Ses sol taraftan gelmişti ya. Bu kapı gibi, kapı çalma gibi bir ses geldi. Bu taraftan bir yerden geldi. Neredesin? Burada mısın? Çık karşıma. Aa, anahtar. Aa, aldık. Aldık arkadaşlar anahtarı. Çıkıyoruz. Gidiyoruz. Evet, çık. Evet. Çıktık. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.